Dedim ki Binali Yıldırım Başbakanlığı döneminde ülkeye sıcak para girsin diye özel gizli bir anlaşma yapıldı. Bu şekilde bu koordinasyon kuruldu devleti yargılatmak için. Bu kriminal bir olay. Kriminal bir olay bu. Eski başbakanın oğlu Venezuela'ya, Kıbrıs'taki o para sistemi, Orta Doğu'ya gidiş. E diyorsunuz ya biz herkesi gider alırız. E Halil Falyalı'yı niye almıyor? E yayınladı arkadaşlar Amerika'nın kırmızı arama şeyini, Orta Doğu'nun uyuşturucu patronu diye. E Türkiye'de de bet işlerinden aranıyor. Herkesi gidip alıyorsunuz. Gidin onu da alın. Ama onda kasetler var. Herkesi çekmiş o da. Ben Halil'den öğrenmedim. Ben bir de öyle kaset yayınlamak falan değil. Namuslu adamın kasetini yayınlamam. Adam çıkıp derse ki bu anlatılan doğru. Niye yayınlayayım? Sapık mıyım ben? Teşhirci miyim? Ama beni boşa düşürecek, beni böyle bir şey varsa şerefsiz. E o zaman ben mi şerefsizim? Olmaz. Olmaz. Ben kendimi size mahcup ettirmeyeceğim. kırk yaşına kadar olan kardeşlerim.